Siyasetle devam edelim. Konumuz C H P'deki parti içi muhalefet. Seçim hezimetinin ardından ortaya çıkan ve önderliğini Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı değişimcilerin ardından Kemal Kılıçdaroğlu'na bir rakip daha çıktı. C H P'nin eski genel başkan yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı ve İlhan Cihaner'in başını çektiği ekibin kurultay için çalışmalarına başladığı öne sürüldü. Teşkilattan gelen Salıcı'nın devam eden il ve ilçe kongrelerinde dengeleri değiştirebileceği konuşuluyor. İşte C H P kanadındaki son durum.
Kemal Kılıçdaroğlu koltuğa sıkı sıkıya yapıştı ama parti içi muhalefette boş durmuyor.
Değişim şarttır, değişim iyidir.
Eğer bu değişimi bu şekilde yapamazsak sıkıntı.
Kılıçdaroğlu'nun karşısına değişimcilerden sonra ikinci bir muhalif grup daha çıktı. Oğuz Kağan Salıcı ile İlhan Cihaner o grubun başını çekiyor. Böylece parti tabanı şimdiden üçe bölündü.
Sanki parti içerisinde sadece işte iki grup varmış gibi tartışılıyor. Oysa başka şeyler söyleyenler de var. Üstelik bu tabanda da çok güçlü.
C H P kurultaya giderken Kılıçdaroğlu'na bayrak açanların sayısı giderek artıyor.
Kemal Bey bizi öyle ciğere sapladı. Kemal Bey bizim insanlarımızı zorla götürdü, Fethullahçılara oy verdirdi. Fethullah sempatizanlarına oy verdirdi. Atatürk'e faşist diyen İzmir birinci bölgedeki adamlara oy verdirdi. Yeter ya Allah aşkına ya. Yemin ediyorum ya, lanet olsun onu getirdiğim güne bu partiye.
Grup Başkan Vekili Özgür Özel hamlesini ilçe kongreleri bittikten sonra delege yapısına göre yapacak. Salıcı ve Cihaner gibi on Aralıkçı ekibin planı ise il kongrelerinde liste dışında kalan isimlerin kazanmasını sağlamak. Kulislerde Salıcı'nın örgütteki gücü dikkate alınırsa partideki dengeleri değiştirebileceği konuşuluyor.
Sayın Genel Başkan, kurultayda koltuğu Özgür Özel'e devredeceğiniz yönünde iddialar var. Bu doğru mu?
C H P'de koltuk yarışının yanı sıra seçimin iç hesaplaşması da yapılıyor. Kemalizm ırkçılıktır açıklamasıyla C H P'lilerin tepkisini çeken ama buna rağmen İzmir'den aday gösterilip C H P milletvekili seçilen Yüksel Taşkın bile Kılıçdaroğlu'nun hesap hatasını eleştirdi.
Ben hesap uzmanıyım.
Diğer partilerin küme olarak girmesi gerekiyordu. Biz uğraştık, ikna edemedik. Tarih bunu böyle yazacak. Bunu kabul etmemiz lazım. kırk milletvekili konusu bir hataydı.
Kılıçdaroğlu ise her şeye rağmen parçalanan muhalefeti toparlama telaşında. Gazetecilerle sohbetinde muhalefeti paramparça görmüyorum, pekala bir araya gelebiliriz diyerek yerel seçimler için işbirliğine kapıyı aralamaya çalıştı.